Selam millet, The Silent Storm kanalına tekrar birlikteyiz. Evet, biraz eğilmem <laughs> gerekiyor, farkındayım. Ee, burası benim odam. Şu anda video çekebileceğim en müsait yer. Gördüğünüz gibi zaten arka planı hani bilgisayarda çektiğim facecam'de videolardan aşinasınız. Bugün ne inceliyoruz lan oğlum? Bugün ne inceliyoruz? Tabii ki de sipariş etmiş olduğum ayakkabı Asics, nasıl okunuyorsa Gel Excite dokuz modelini inceleyeceğiz. Bir koşu ayakkabısı kendisi. Hemen üstünde adresim yazıyor, alıcı bilgileri yazıyor. Bunları ben bir yok ediyorum yine. Evet, başarıyla yok etmiş bulunmaktayım. Şimdi ayakkabının kutusunu da birazcık çizdim. Açıyorum. Açıyorum. Böyle. Açtım. Normal bir ayakkabı kutusu işte. Açtım. Ve evet, ayakkabımız geldi. Te- tekini alacağım. Diğer tekini sonra alacağım. İnceleyeceğiz. Siyah istemiştim ama biraz grimsi gibi. Kamerada siyah duruyor. Tuhaf ama gene güzel ayakkabı. Tavanı bu şekilde. Bakın şöyle göstereyim. İçinde bunun şey var mı abi? İçinde hiçbir şey yok. Tam direkt gelmiş. Hmm. Bakalım. Evet, uzun süreli kullanımlarda gayet iyi diyor. Yani herhangi bir sıkıntı olmaz. Ee, çok rahat nefes alıyor. Yüksek nefes alma kapasitesine sahip yazdığına göre. Ve çok hafif. Hmm, yüzde beşi geri dönüştürülmüş malzemelerden üretilmiş. Yazdıklarına göre.
Evet, önce buradan basın. Sonra buradan genişletin. Genişletin. Sonra şu topuğun arka tarafına basın mı diyordu. Aynen. Şuradan da basın ki tam açılsın diyor. Evet, birazcık şekli şemali değişti ayakkabının. Şimdi diğer teki de alalım. Çok kısa bir video oldu ama olsun. Aha bak, bunun içinde şey çıktı. Şu kağıt çıktı. Evet, şu anda buna da aynı işlemi yapacağım. Şöyle bir gelelim. Sonra şuradan Amplifoam gayet güzel bir malzemeden üretilmiş bir koşu ayakkabısı olarak. Evet, yani dövüşçü arkadaşlar varsa bilir, aynı zamanda özellikle Muay Thai'ciler varsa bilir. Koşmak çok önemli. Kendisinin iki bin dokuz yüz doksan dokuz lira, üç bin lira olsa nasıl alacaktık? Yani gibi çok uygun bir fiyatı var. Merak edenler için linki yorumlara ve açıklama kısmına koyarım. Siz de oradan bakar, inceler, beğenir, alırsınız. Ben kırk beş numara aldım. Şöyle. Beğenenler olduysa linkini bırakırım. Alırsınız. Bu videoda buraya kadardı. Umarım hoşunuza gitmiştir. Eğer hoşunuza gittiyse aşağıdan like atıp kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmazsanız beni gerçekten çok mutlu edersiniz. Bu arada niye böylesine soracak olursanız şu an apar topar eve geldim okuldan, kursa doğru hazırlık yapıyorum. <laughs> O yüzden böyleyim. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.